Yüksekovahaber nokta com. Objektif, hızlı ve doğru haberin adresi. Yüksekova Haber. Yüksekova Haber nokta com. Yüksekova Haber nokta com.
Hocam bir
Atlo kuli atlo.
Adnan abi kalp krizi.
Kalp krizi.
Allah şifalar versin.
Ömer bizi karşılığında alabilirsin değil mi?
Alacağız.
Ne
Tabii. Ben sen Peki. Naguti azi peşoda.
Are ya.
Hey.
Abi tamam. Abi yazık.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî at'amena ve sakana ve cealena minel muslimin. Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaat ya Resulallah. Soframıza bereket, dünyada kalanlarımıza rahmet, vücudumuza sıhhat, ahirete göçenlere rahmet. Allahümme zid ve la tenkus bi hürmeti seyyidil murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Hemiye xêr hatina hemiyan ken ses sereme hatını ser çöyme hatını. Değerli misafirlerimiz, Yüksekova Ticaret ve Sanayi Odası olarak geleneksel olarak her yıl düzenlemek çalıştığımız iftar yemeğimize şereflendirdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor, saygılarımızı sunuyoruz. Herhangi bir döneminde de verebilirdik. Fakat bizim için ve tüm İslam alemi için en hayırlı ay olan Ramazan ayında düzenlemeyi daha uygun gördük. Bu yemeğin amacı ilçemizin siz değerli büyüklerini bir arada görmek, size değer verdiğimizi göstermek, sizleri yol göstericilerimiz olarak düşünmek, engin tecrübelerinizden yararlanmak isteğimizi belirtmek, kısacası toplumda size karşı bir duyarlılık yaratmaktır.
Toplumumuzda yozlaşmaya yüz tutmuş olan büyüklerimize saygı, küçüklerimize sevgi anlayışını yeni nesillere öğretmek ve göstermek zorunda hissettiğimiz için böyle bir organizasyonu yaptık. Daha önceki beraberliğimizde sizlerden ilçemizde ters giden, toplumu huzursuz eden, birlik ve kardeşliğimize <clears throat> zarar veren tüm konularda müdahil olmanızı, bunlara karşı tavır almanızı istemiştik. Bu istemimizi tekrarlarken yine daha önce ifade ettiğim gibi unumu eledim, eleğimi duvara astım anlayışında olmamanızı tekrar tekrar istirham ediyorum. Çünkü sizlerin deneyimlerine, nasihatlerine ve yol göstericilerine her zaman ihtiyacımız var. otuz yıla yakın bir süredir bölgemiz üzerinde dolaşan kara bulutların bir an önce dağılması için, bu dökülen kardeş kanlarının artık son bulması için, bölgemizde ve ülkemizde barış ve kardeşliğin tesisi için hepinizden duacı olmanızı istiyoruz. Gönül isterdi ki tüm büyüklerimizi burada görebilseydik. Ama ne yazık ki davet ettiğimiz büyüklerimizin çoğu hastalıklarından dolayı mazeret göstererek gelemediler. Biz buradan hasta olan tüm büyüklerimize Allah'tan acil şifalar dilerken kendilerini bir dahaki yemeğimizde aramızda görmek istediğimizi belirtmek istiyorum. Bunun yanında daha önceki yemeğimizde bulunup bugün Hakk'ın rahmetine kavuşmuş olan büyüklerimizden Mustafa Zeydan, Niyazi Turan, Şükrü Ören, Celal Kesici, Mustafa Baltacı, Hüseyin Canan, Bahri Kaya, Mevlüt Çapraz, Temel Yayla, İsmail Düzenci, Hasan Koca, Sait Cantürk ve şu an adını hatırlayamadığımız tüm büyüklerimizi rahmetle anıyor, mekanları cennet olsun diyoruz. Bu mübarek aydaki ibadetlerinizin Allah katında kabul olmasını diliyoruz ve bu münasebetle yarın geceki kandilinizi ve Ramazan bayramınızı da şimdiden tebrik ediyoruz. Ben tekrar yemeğimizi onurlandırdığınız için Ticaret ve Sanayi Odamız adına hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir dahaki Ramazan ayında tekrar beraber olmayı ümit ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Xuda xêra hewa qebûl bike. Xuda xêra hewa mezin ke. Xuda hewa muvaffak ke. Xuda xêra hewa mezin ke. Xuda hewa muvaffak ke.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.